Merhaba arkadaşlar. Şimdi Konya'mızın Melike Hatun Çarşısı'nı gezdireceğim. Bir ismiyle de Kadınlar Pazarı. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar biliyor musunuz buranın kaç tane girişi var? Çok mu? Evet. Buranın şeyleri çok güzel arkadaşlar. Sebzeleri, tandır ekmeğimiz. Evet. Konya'mızın küflü peyniri.
Evet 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 mağarada yapılıyor.
Evet. YouTube kanalında izler misiniz?
Bizim mi yok.
O zaman. Ben de çekmiyorum o zaman. <laughs> Kolay gelsin. Kolay gelsin.
He.
Efendim?
Yok. <laughs>
Bak. Sen çekeyim yakışıklı.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Konya'mızın meşhur Kadınlar Çarşısı'nı çekim yapayım dedim.
Aynen öyle. Eski Kadınlar Pazarı.
Konya'mızı tanıtalım. Çok güzel peynirlerimiz. Konya'mızın meşhur küflü peyniri.
Aynen öyle.
Çeşit çeşit tuluklar. Bunlar böreklik. Konya'mızda Mevlana çok yapıldığı için.
Aynen. Yağ somunu, Mevlana, börek hepsine çok güzel olur.
Evet, yağ somunu. Evet. Gördüğünüz gibi.
Abla yöresel Konya küflü peyniri işte.
Evet.
Bunların beyaz hali doğudan geliyor. Burada yarıyorlar.
Evet.
Yardıktan sonra bunlar küflenmeye başlıyor.
Evet.
Ee, dört beş ay e, bekleme süresi var bunun.
Evet.
Sonra küflü arkadaşlar da güldürüyorlar. <laughs>
Sen reklam yapmazsan bu yapar. Şansına.
İşte e, yavaş yavaş bu küfleniyor. Bunda hiçbir katkı maddesi yok. Doğal.
Evet.
E, dediğim gibi ya bunu alan bir daha geliyor. Almanya'dan, Fransa'dan bunun için gelenler var.
Allah razı olsun. Allah'ım hayırlı müşteri versin.
Yani, e, sağ ol abla.
Hayırlı iş versin inşallah.
Sağ olasın abla.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın. Biber yok size değil mi? Biber yok. Abla buyurun.
Bu çarşımız çok güzel arkadaşlar. Gelmenizi gezmenizi tavsiye ederim. Rabbimin bizim için verdiği nimetlerin hepsi burada. Ne isterseniz var. Evet. Bazlamamız bile var. Neyi? Aladağ üzümü? Sizin köy mü burası? Evet, çok güzel.
Kolay gelsin.
Sağ ol ablam, hoş geldin.
Aladağ üzüm mü?
Alada abla.
Oo, çok güzel.
Şöyle bakın tadına.
Ne kadar kilosu?
Yedi buçuk.
İyi. Gerçekten iyi vallahi.
Yani.
Çok güzel. Üzümü çok severim.
Şöyle bakın ikram edeyim.
Yok sağ ol.
Bir tane al.
Yok şimdi yıkanmadan yemeği.
Tamam.
Sağ ol. Allah razı olsun. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olun.
Buyurun, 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 buyurun.
Oo, pancarlar. Kolay gelsin teyzeciğim.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Benim YouTube kanalım var da çekim yapıyorum. Ama istemiyorsan seni çekmem. Çekeyim mi seni?
Çek çek.
Hadi bakalım bir şeyler söyle bana. Nasıl işler?
Ne söyle? Tadı yok da bekliyoruz işte.
Öyle mi?
Dur.
Yok mu nene?
Buyur.
Yaban var mı?
Yok ay yavrum.
Getirir misin?
İki gündür, üç gündür getirmiyorsun.
Abla şunu nereden alıyorsun?
İyi teyzem, sen nerelisin?
Şey dışarı.
Seydişehirli.
Şunlar benim, o benim değil.
Hadi teyzem kolay gelsin.
Sen nerenin, nerenisin sen?
Hayırlı işler hadi.
Sağ ol, hadi geç sağ ol.
Hadi bakalım.
Abi buyurun. Buyurun efendim. Buyurun, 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 buyurun.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Evet, zeytinlerimiz, turşularımız.
Olacak bilmem oturan. Ne yapacağım oturan?
Teyze benim YouTube kanalım var da Konya'mızın kadınlar pazarını bir gezdireyim, herkese göstereyim dedim. Sence bir sakıncası var mı? Kızıyor musun sen telefonlara böyle? Niye?
Ben istemem ama.
İstemiyor mu? Hadi Allah'a emanet ol. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Evet. Çok güzel. Tarhanamız.
Çok tatlı uzun var gel. Bunlar yeşil. Bir tane söyleyeyim mi? Yok. Tamam valla.
Gel.
Anam. Ali.
Tamam. Evet arkadaşlar. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun Allah razı olsun.
Benim YouTube kanalı olduğu için çekim yapıyorum. Müsaadeniz var mı?
Neyse sen kanal.
Efendim?
Kanalın adı ne?
Şenayın El Emeği.
Şenay?
El Emeği. Nasıl işler?
Şükür elhamdülillah. Sen iyisin.
Çok çok şükür. Çok güzel.
Yakından hava bakıyor da daha güzel.
Evet, çok güzel. Tertemiz. Senin ismin ne?
Avni.
Avni mi?
Aha.
İyi Avni, memnun oldum. Hakkını helal et.
Benim memnun oldum. Helal hoş olsun gene.
Birilerinin şeyini konuştursaydın. Adam baksana ağzına bakaydı.
Han nerede? Bu mu? Çekil bakayım.
Abi konuşabilir miyiz ki?
Tamam.
Amca hurma en son ne olur?
Kim?
Hurma. Benim para.
Dur. Vurmasın.
Hurma en son ne olur diyor abi.
Şey mi? Ne vereceğim?
kırk dokuz alacak. Yok elli dokuz alacak.
Abi, abi var ya daha var yapacak.
Kim buranın sahibi?
Daha içeride. İçeride.
O mu? Dur müşteri gitsin de konuşalım. Siz müşteri misiniz?
Yani.
Mevlana'mızın şekerleri, bamyası.
Hadi abim, hadi abim.
Bir kilo maçta.
Bir kilo bölünce.
Selamünaleyküm abiciğim. Biraz konuşabilir miyiz?
Buyurun.
Benim YouTube kanalım var da.
Tamam.
Sizi biri tavsiye etti arkadaşım da.
Hı hı.
Bilmiyorum tanır mısınız, tanımaz.
Abla şimdi biraz yoğunluk var ama sen çeke dur. Sonra konuşalım, tamam.
Tamam, tamam, tamam.
Şimdi çok yoğun.
Tamam.
Neyle neyi karıştıracaksınız?
Arkadaş biraz yoğunmuş. Nasip.
Şu ikisini.
Yok yok.
Şunu ikisini.
Hı, bu ülübü.
Bu ne?
O börülçe. O börülçe.
Burada neye geçiyor?
Börülçe o.
Biz ülübü deriz. Ülübü.
Hmm.
Bu na,
Maş.
Ülübü.
ikisini yemek olarak mı pişiriyorsunuz?
Evet.
Sen nerelisin bacım?
Mersinliyim ben.
Mersinliyim. Ha.
Siz buna ülübü mü diyorsunuz?
Aradık bulamadık ha.
Ülübü mü diyorsunuz buna?
Ülübü.
Hmm.
Ülübü. Ha. Yemeğini mi yapıyorsunuz bunu?
Ha.
Evet.
Ha.
Bizim köyde meşhur da.
Haşlarsınız. Salçalı mı? Nasıl oluyor?
Aynı tarz şey, nohut yemeği gibi pişirsin ya.
Ha.
Şey aldık, bulgur aldık.
Ben hiç denemedim onu da, isminin börülçe olduğunu biliyorum.
Güzel olur.
Bitti bu.
He.
Hadi.
Abimiz yoğun. Nasip kısmet. Herkesle konuşacağız diye bir şey yok. Herkes nasibine. Evet, çarşıdan çıkıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Haydi bak.
Evet. Şimdilik bu kadar. Sigaran dursun. Sigaranı sonra iç. Şimdi biz Kadınlar Pazarı'nı gezmeye geldik. Nasıl işler burası?
Elhamdülillah olana bin şükür.
Güzel değil mi? Koronadan sonra işler açıldı.
Olana bin şükür. İnşallah.
Resmini de alayım şöyle. Kiminle konuştuğumu bilsinler. Konya'mızın meşhur çarşısını tanıtmak istedim. Bir kişiyle de röportaj yaptık. İşte Konya'nın tanıtım amacı. Siz nerelisiniz?
Biz Karastanlıyız, Konya Karastan.
İyi, iyi, memnun oldum. Allah'ım hayırlı iş versin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun. Sağ olun kardeş.
Allah razı olsun.
Sağ ol. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Yıldız Döner'e geldik.
Tabii.
Kadınlar Pazarı'nı gezdikten sonra karnımızı doyuracağız inşallah. Ne yiyebiliriz burada? Neler var?
Menü çeşitleri var. Çorba çeşitlerimiz, kelle paça, e, arama tavuk çorbası olarak geçer. Yani mercimek çorbası, mercimek çorbamız var. Pilav etimiz var, pilav tavuğumuz var, et dönerimiz var, et iskenderimiz var, yoğurt İskenderimiz var. Menü çeşitlerimiz var bu şekilde yani.
Evet, güzel.
Dilediğiniz gibi yiyebilirsiniz.
Çok güzel. İyi. Şimdi de oturacağız. Karnımızı doyuracağız.
Buyurun.
Allah izin verirse. Hadi bakalım, size kolay gelsin.
Sağ olun, te- teşekkür, teşekkür ederiz.
Yüzünü de alayım.
Afiyet olsun şimdi.
Şenay'ın el emeği. Şenay'ın el emeği.
Mena Yeneme.
Şenay.
Şena.
Şenay. İnşallah izlersiniz.
Me- memnun oldum inşallah.
Ben de memnun oldum. Sağ olun. Allah'ım hayırlı müşteri versin.
Sağ olun, teşekkür. Sağ olun.
Hayırlı iş versin inşallah. Evet, Yıldız Döner'de yemeğimizi yiyoruz. Arkadaşlarla birlikte hepimize afiyet olsun.
Şendağlı Yağ Somuncu. İnşallah bir günde gelip orada size çekim yapacağım. Videomda paylaşmıştım ama sohbeti çekim yapmak istiyorum. İnşallah. Evet arkadaşlar, gezmemiz devam ediyor. Şimdi Konya'mızın Bedeste Çarşısı'na geliyoruz.
Burası Yeni Çarşı Malzemeler abla. Eski Bakırcılar Sokağı diye geçer.
Öyle mi? Hmm.
Buyurun içeride çeşitlerimiz var. Düşünseniz yardımcı olalım.
Yok, biz de, ben sadece çekim çekmek için geziyorum.
Ha, çekim için ha.
Evet. Hayırlı işler, kolay gelsin. Şu mavi çaydanlıklar ne kadar oldu?
yüz yirmi beş.
İyi, çok iyi. Allah'ım hayırlı müşteri versin. Bakın kızlar, burada ne var? Eskinin süt makinesi. Şunlar elektrikli.
Şu makineyle çekiyorum.
Şu elektrikli. Şu da eski. Evet. Bundan benim de vardı. Köyde, evet. Ne yapacağız? Şey, şehre gelince bıraktık o iş. Evet.
Ellerini çocuklar anlamıştı şamşırı gibi.
Konya, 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 Konya pilavları için leğenler. Burası Bakırcı değil mi?
Benim da benim evet,
Evet. Evet, Konya'mızın düğünlerde yapılan pilavlarının leğenleri, kazanları, çorbalar. Bunlar da pişiyor arkadaşlar.
Dur be aman.
Burada kalay da yapılıyor. Evet. Evet, burası da Sungur Çarşısı. Burası Bulgurcuk Tekke Camii. Selçuklu eseri. Ne oluyor arkadaşım burada?
Burada çocuklarda nazarla e, sivilce gibi bir şey çıkarsa bulgur püskürtmesi diyorlar.
Oku diyorlar.
Evet, okuyorsun, namaz kılıyorsun niyet edip. İki rekat namaz kılıyorsun.
Ha, şifa niyetine geliyorlar.
Evet.
Selçuklu eseri. Evet.
Evet, Bedeste Çarşısı.
Adam der lan on iki yıl Konya'da kalmış der. iki yıl Şırnak'ta kalmış der. iki yıl sonra
Buraya yerine bakacağız. Onun aynısı netice var biliyor musun? Şimdi beni bilmiyor orada bak. Bana gelir ama on beş yirmi günden gelir.
Oraya mı girdin var?
elli lira bile alırım.
Öyle mi? Benimki fotoğraf değil ama.
Video mu?
Evet.
O zaman yüz lira.
Tamam. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Hayırlı işleriniz olsun.
Allah razı olsun.
Şu inciri de güzelmiş değil mi araba? Sade.
Ne yapacaksınız kız?
Hem daha onları on yedi. Beğeniyoruz şimdi.
Ha, incisi. Bir şeyler.
Evet arkadaşlar, gezmemiz sona erdi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.